Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba kızım.
Bugün nereye gidiyoruz İnci? Bugün ters eve gidiyoruz.
Evet, bugün İnci ters eve gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Bakalım bizleri ne bekliyor ters evde.
Bakalım ters eve neler var?
Anne.
İnci, İnci ters eve gideceğin için heyecanlı mısın kızım?
Evet. Her şey ters mi bakalım.
Bakalım. Her şey ters mi? Bir bakalım arkadaşlar ya. Bakalım nasıl bir yermiş. Hadi bakalım gidiyoruz ters eve.
Anne bak.
Evet, bir kedicik var burada arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Beklemede kalın. Evet İnci. Duygularını alalım bakalım. Neler görmeyi planlıyorsun orada?
Anne evi nerede?
Bir bakalım arkadaşlar ters ev nasıl bir yermiş? Bütün eşyalar ters miymiş? Evde ters mi acaba İnci? Ev ters olabilir mi?
Ters bence.
Olabilir.
Evet, dur bakalım nasıl gireceğiz? Kapısı nasıl acaba? Ben çok merak ediyorum.
Anne kapısı nerede?
Bu arada gitmek isteyenlere de
Bir öneri olur bizden. Aynen İnci, bir bakalım.
İçinde bir şey var.
İçinde eşyalar da ters mi acaba? Hangi eşyalar ters olabilir İnci?
Salıncak.
Evet, salıncak mı?
Hı.
Buzdolabı, çamaşır makinesi.
Sonra dolap.
Evet. Mutfak, bakalım nereler?
Ters.
Nere aşkım? Anlamadım.
Anne şura var ya tersi.
Çatısı. Evet, çatısı da ters. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
Mutfak.
Evet, mutfağı da ters.
Tabakları.
Her şey ters olacak orada. Hadi meraklanıyorum, sabırsızlanıyorum ben.
Anne şimdi tahta ters.
Bakalım bakalım her şey ters miymiş? Arkadaşlar ters eve geldik. Bakın evi nasıl ters yapmışlar ya İnci.
<laughs> Arabaya bak anne.
Evet, arabaya bakın ya. Araba ters duruyor. Aa İnci, masayla sandalye de ters duruyor. Bak bak, gördün mü? İnci bak, gördün mü?
Anne gel bir de şu tarafa bakalım.
Ay İnci, görüyor musun? İnci arabaya baksana.
Anne. <laughs>
Araba ters duruyor. Pencerelere bak <laughs> İnci. Pencereler. Aa kapıya bak, kapı yukarıda. Nasıl çıkacağız şimdi? Nasıl çıkacağız şimdi?
ya buradan uçurma olmazsa.
Bilmiyorum.
Nasıl çıkacağız İnci?
Uçuyor mu seni beraber uçalım mı?
İnci kapı yok.
He?
Kapı yukarıda, nasıl çıkacağız?
İçerisinde kapısı açık mı da?
Aa var mı başka kapı? Aa arkadaşlar bakın sandalyeyle masaya bakın ya.
Gel gel.
Yukarıda İnci, biz buraya nasıl oturacağız biz? Nasıl oturacağız sandalyeyle masaya? Oturamayız değil mi? Oturamayız. Aa İnci çok güzel ya. Kapısı varmış ya burada.
Anne.
Kapısı da varmış burada. İnci.
Bak.
İnci hadi giriyoruz. Bakalım bakalım neler bekliyor bizi içeride.
Çıkalım yukarı.
Önce bir aşağı in.
Ha.
Aa, İnci, ay yamuk gibi ya bu ev.
Oo, hiç bak.
Gerçekten yamuk gibi İnci.
İnci. Harika. Baksana bir. Şurada dur.
Bak, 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 bak İnci bak.
İnci ay klozete bak.
Bak, klozete bak, bak, lavaboya bak.
Ay bu
Anne.
Aa, çamaşır makinesi var orada.
banyo. Aman Allah'ım bu nasıl bir şey ya?
Anne.
İnci.
Duşakabin de var bak.
İnci
Bak.
Evet, pencere de her şeyi ters yapmışlar.
evet ters yapmışlar her şeyi. İnci. İnci bir şey söyleyeceğim. Ay burada da duş alınıyormuş. Bu niye durakladı? İnci.
Anne baksana.
Evet evet İnci burada ellerini bir yıkasana, nasıl yıkayacağım? Bir yıka bakayım ellerini. Ay boyu da yetmiyor.
Anne sabuna bak.
Haydi. Sabun da ters, her şey ters, havlu da ters. Hadi gidelim başka yerlere bakalım.
Anne bir de şuraya.
Burası da çocuk odası galiba.
Bakalım burada. Aa İnci.
Yatak var.
Birazcık yamuk olduğu için biraz zor yürünüyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs> İnci burada ne varmış? Aa pencere ters. Ondan sonra ders çalışma masasına bak.
Düşerim. Dikkat et anne.
Evet burada nasıl yatacaksın ki sen? Yataman ki burada.
Evet.
Düşersin aşağı.
Evet.
İnci baksana burada şey ders çalışma masası da ters. Burada dolabı da ters. Halı da ters halı. Arkadaşlar halı da ters gördünüz mü? İnci yatmaya çalış bakayım, yatabilecek mi? Yatabilir misin?
Ay.
Uyuyaman değil mi? Hadi bakalım burada ne var
Bir de şuraya bak.
Oo, bak burası da yatak odasıymış.
bakalım. Aa İnci burada da yatak odası, burada da yataklar var.
Anne siz burada uyuyun.
Nasıl uyuyacağız burada ya? Uyuyamayız burada. Komodin var, lamba da ters İnci, avize ters, abajur.
Her şey ters burada İnci.
Anne.
Ay ayna da ters, Allah'ım her şey ters, dolap da ters. Pencereler her şey, her şey ters bu evde.
Anne perdeye baksın.
Perde de ters. İnci bu ev çok yamuk ya.
İnci zor yürüyor baksana.
Çok yamuk bir ev. Yatın bakayım yatakta nasıl yatacaksınız? Ha? <laughs> İnci öyle mi yatılacak?
Öyle gel.
Olmuyor.
Üst katı da varmış buranın.
Evet.
İnci buranın üst katı da varmış. Bakalım
Şuraya bakalım.
Üst katına çıkalım hadi gel.
üst katta ne varmış bakalım.
Bakalım bakalım.
Üst katına çıkalım gel. Hadi gel.
Çok değişik.
Gel bakalım.
Anne baksana.
Ne var? Yastığı yere atmışlar arkadaşlar. Yastık yere düşmüş. Bak bak İnci. Gördün mü?
Yukarıda bir şey var.
Ne var?
Bak.
Evet.
Anne.
Orada oturup resim yapıyormuş çocuklar.
Anne.
Evet orada da bir tane oyuncak varmış. Hadi gel bakalım başka ne varmış buralarda. Ay İnci abajur, abajur varmış.
Giriş ücretini söyledin mi?
Allah ben kayıyorum. Ben kayıyorum. Giriş ücreti de çok ucuz arkadaşlar.
Giriş ücreti de kişi başı 40 lira.
Anam.
40 liraymış. Çocuklardan almıyorlar. İnci. <laughs> Çok güzel lambalar da yanıyor.
Kapıya bakın.
Kapıya bakın ya.
Deli.
Delik bile aşağıda İnci.
Bak bakayım.
Kapının bakma deliği aşağıdaymış. Kapı açılıyor mu acaba Emrah?
Bir şey olmaz ya.
Yok, kilitlemişler mi? Kilitlemişler kapıyı.
Bir de şuraya bakalım.
Kapıyı kilitlemişler.
Bir de şuraya bakalım.
Vallahi çok beğendim ben burayı.
Bir de buralara bak.
Arkadaşlar İnci burayı.
Burada yaşayalım mı?
İnci burası bizim evimiz olsun mu?
Burada yaşayalım mı? Güzel
Ters ev.
Her sene yaşarız. Bir tane ters.
İnci'yi babası ters kaldırsana bir kalkacak mı bakayım?
Gel.
<laughs> Ters kaldır yukarıda.
İnce.
Yukarıda otursun İnci. Bak yemek masası da var. Başka var mı? Yukarısı da mı var?
Başka yok. Hayır.
Ha, yukarısı yokmuş.
İki kat burası.
İki katmış. Tamam, güzelmiş. Bence harika. Beğendin mi İnci burayı?
Anne bir de şuraya bakalım. Çok az buraya baktık, az baktık buraya.
Bakalım nereye bakalım hadi. Az mı baktık buraya?
Anne şuraya.
Ay, gördün mü İnci? İnci, İnci ev yamuk ya biraz.
Bu bile ters.
Yamuk yamuk gidiyorsun değil mi?
Bu da tersli.
Çok güzel. Evet. Ocak da ters. Ocak da ters arkadaşlar burada.
Bu da ters.
Her şey ters burada. Her şey ters. Baksana kaşıklar nasıl duruyor. Kaşıklar nasıl duruyor? Her şey ters duruyor İnci.
Kapıya bakacağım ben.
Kapıya mı? Ha, kapı da ters. Aşağıda da ne vardı? Çocuk odası var, yatak odası var. Burada da salon var.
Şey yok.
Çok güzel yapmışlar. İnci, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olun arkadaşlar.
Bakın.
Evet, İnci çok sevdi burayı.
Hadi el sallayalım arkadaşlar.
İnci görüşürüz. Bay bay.